Selam arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Herkese saygılar, sevgiler diliyorum. Bu videomda size hemen çok pratik, çok kolay bir kek, normal bildiğimiz kek ama ocak üzerinde pişireceğiz, tencerede. O yüzden hemen siz çayınızı demleyene kadar böyle akşam çayınızı kekiniz pişmiş olacak arkadaşlar. Çok da güzel kabarıyor. İnşallah nazar değmesin. Her zaman hani yapıyorum. Nazar değmesin inşallah, güzel olur böyle. Sizlere de güzel güzel çekerim. Bir önceki videomda, hani başka bir videomda size elektrikli ocakta yapmıştım. Ama şimdi normal ocakta yapacağım. Tüplü yaktığımız ocakta. Böyle hemen hazırladım malzemelerimi. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Herkese sağlıklı, sıhhatli, mutlu günler. Her zamanki gibi dualarımı, dileklerimi gönderiyorum. Arkadaşlar, böyle kanalıma yeni gelen arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar kekimizi yapmaya başlayalım. Şöyle yaklaştırayım biraz daha. Evet arkadaşlar, bir su bardağı şekerim var. Bir su bardağına yakın sıvı yağ. Şöyle 3 yumurta. 2 adet elma doğradım. Tarçın, şekerli vanilin, kabartma tozu. Aldığı kadar un koyacağım. Böyle burada tencerem hazır. Yağlı kağıdımı da biraz daha yağladım böyle. Şöyle göstereyim. Biraz daha yağ koydum böyle kağıdım hani yağlı olsun. Bu tenceremi göstereyim size arkadaşlar. Şöyle döküm tencere. Evet. Kağıdımızın içerisine dökeceğiz kek hamurumuzu. Şimdi başlayalım bakalım.
Tenceremin altını yaktım. Ocağımı yaktım. Şimdi tencerem ısınıyor. Bu arada kek hamurumu dökeceğim. Bakın şöyle görünüyor mu acaba? Güzel bir hamur oldu.
Kenarlarını kopartıyorum kağıtlarımın. Şöyle kenarlarını koparttım. Şimdi tenceremi yüksek ateşe aldım, ısındı ve şimdi kapağını kapatacağım, kısık ateşe alacağım. Bu arada tenceremizin buharı bu kağıdın dışına akıyor arkadaşlar. O zaman daha güzel oluyor. Yani hamurun içine akmıyor. Şöyle. Kağıtları şöyle içine doğru yapın. Pişirme kağıdınızı. Ve buharlar kenarına akacaktır. Şimdi ben burayı toparlayıp çayımı koyacağım arkadaşlar. Çayımız demlenene kadar kekimiz de pişmiş olacak.
Oo. <laughs> Birazcık altını fazla kızartmışım ama arkadaşlar bekletmişim. Şimdi ters çevirdim. Böyle bir iki dakika böyle dursun içinde. Altında kapattım. Tekrar kek tabağımızı alacağız arkadaşlar, servis tabağımıza. Birazcık fazla bekletmişim ben. Birkaç dakika. Birazcık yandı ama sıkıntı yok. Şuraları, şu kısımlar güzel. Birazcık oralar yanmış ama. Evet. Şimdi şöyle servis tabağıma alacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çevirelim. Evet, bakın arkadaşlar. Şurayı şimdi kaldırırken şöyle bozuldu ama süper oldu. Şimdi ben çayımı alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Sizi bu tarafa alayım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle siz istediğiniz kadar burayı da kızartabilirsiniz arkadaşlar. Böyle şurası hafif şey kalmış ama olsun, sıkıntı yok. Ama kekimiz çok güzel pişti. Size de tavsiye ediyorum. Şöyle şu kırmızı yerinden keselim.
Sıcak sıcak kesiyorum sizin için. Çok da güzel pişmiş. Böyle. Siz ölçüsünü azaltabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kekimiz hazır. Gayet güzel pişiyor. Hani pişmesinde hiçbir sıkıntı olmuyor. Kısık ateşte pişireceksiniz arkadaşlar. Böyle hani yağlı kağıt, pişirme kağıdı serdiğimiz için çevirmesi de çok kolay oluyor kekimizi. Yani tavsiye ediyorum. Hem pratik hem böyle tadı da çok güzel oluyor. Pişmesi güzel oluyor. Hiçbir fark olmuyor yani fırından. Gayet güzel, ekonomik olmuş oluyor bence de. Böyle çayımız demlenene kadar yanında kekimiz pişmiş oluyor. Elmalı kekimiz. Bakın gerçekten çok güzel pişmiş içi. Hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel elmalar pişmiş. Gayet güzel. Hafif altı biraz fazla kızardı ama onu benim hatam oldu. Hani şey yapamadım o kadar. Öyle arkadaşlar, çok güzel oldu. Şöyle çevireyim kameramızı. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize, kanalıma yeni gelen arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Beni abone olup destek vermeye devam edin. Çok memnun olurum, çok sevinirim. Öyle arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.